Merhabalar, Filiz'in Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli, harika iç pilav tarifini paylaşacağım. Malum yeni yıla giriyoruz. Hindi bulamadım, buldum ama çok pahalı, alamadım demiyoruz. Ne yapıyoruz? Hindi yerine tavuk alıp tavuk dolduruyoruz. Hem çok lezzetli hem de çok pratik. Tavuğun büyüklüğü, küçüklüğü size kalmış. Bize gereken bir tavuk. Diğer malzemeler herkesin evinde olan malzemeler. Yapımına geçelim hep beraber. Bir diş sarımsak rendeledim. 2 yemek kaşığı sıvı yağ. Tavuğumuzun sosunu hazırlıyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz. 1 yemek kaşığı yoğurt. Birer çay kaşığı zerdeçal, karabiber, kekik, toz biber kullanıyoruz. Ben baharatlarımın yarısını tavuğumun sosu için kullanıyorum. Diğer yarısını iç pilavımıza kullanacağız. Tavuğumu yıkadım. Ocakta tütsüledim. Tüyleri falan varsa gitsin diye sonra tekrar soğuk suyla yıkadım. Şimdi de bir güzel sosunu sürüyoruz tavuğumuzun her tarafına. Tavuğumuzun her tarafına sosunu sürdüm. Üzerini streçleyip buzdolabına alacağım. İç pilavımızın yapımına geçiyoruz. İç pilavımız için 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, Bir orta boy kuru soğan küp küp doğradım. Bir su bardağı pirinç kullanıyoruz. Pirinçlerimi yıkadım, süzdüm. Baharat olarak da karabiber, kekik, toz biber, zerdeçal, bir tatlı kaşığı da tuz kullanıyorum. Baharatlarım birer çay kaşığının yarısı. Diğer yarısını da tavuğumuzun sosu için kullanmıştık. Kuru soğanımızı kavuruyoruz. Yumuşayana kadar kavuralım. Soğanlarımız kavruldu yeterince. Pirinçlerimizi ilave edelim. Baharatlarımızı da ilave edelim. 1,5 su bardağı da sıcak suyumuzu ilave ettik. Ocağımızın altını kısıyoruz. Kapağını kapatıp demlemeye bırakıyoruz. Pilavımız suyunu çekmiş. Bir tutam dereotu, bir tutam da maydanoz ilave ediyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Tavuğumuzu buzdolabından aldım. Hazırladığımız iç pilavımızı tavuğumuzun içerisine dolduruyoruz.
Kullanacağınız tavuğunuz küçükse yarım su bardağı pirinç kullanabilirsiniz. Bu şekilde dikiyoruz. Böyle büyük bir iğneyle. İsterseniz kürdanla da tutturabilirsiniz. Tavuğumuzun bacağına bir kesik attım. Tavuğumuzun birkaç yerine böyle bir kesik atalım. İçerisine sarımsak yerleştirelim. Bu şekilde tat veriyor. Çok güzel oluyor. 2-3 diş yeterli. 2 adet patates doğradım. Elma dilimi şeklinde. Yanına sıkıştırdım. 200 derecede ısıtmış olduğumuz fırınımıza götürüyoruz. Altı üstü kızarana kadar pişirmeye bırakıyoruz.
Tavuğumuzu fırından aldım. Nar gibi kızarmış. İpini de aldım. Harika görünüyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.